Taşındı. Dördüncü bölüm bundan önce bölümde yine yine ama yine yine ama yine unutmuştu devam edecek demeyi. Yani seri devam ediyor. Um, senin yaptığını biliyorum hatta. Uyku isminin ya bildiğini bilmiyor musun? Bugün okula gittiğimde emin ol cool olmayacağım. Cool olmayacak mısın? Nasıl cool olmayacaksın? Ee, işte böyle bir kedi olacağım ilk başta. Sonra onu görmeden şekil değiştirelim. Sonra bu olacağım. Ay, ilk önce cool olacağım. Sonra bu olacağım. Diyeceğim ki böyle. O okuldan bugün bir okuldan ayrılmış. Bugün acil bir tane eve gitmesi lazım. Acil. Bu yüzden gitti diyeceğim. Sonra yine aynısını diğer şekilde değiştirdiğini diyeceğim. Anladın mı? Ay of. Karnım çok ağrıyor. I, O, I, O, I. Galiba dayanacağım. Diyeceğim. Yine ben geldim. Bitmiş daha doğrusu. Ben de yedi öğrenci, altı öğrenciyle bir tane sınav yapacakmışsınız. Bu yüzden geldim. Evet. Makyaj yapmayı severim. Makyaj nasıl yapılıyor? Yapamıyorum makyaj işte. Biraz kıyafet eve gidip kıyafetimi giyeyim de devam et. İsmi Edici.
Bugün arkadaşlar ara verdim. Bu devam edecek. Beşinci bölüm olacak. Beşinci bölüme kadar var bunun. Şimdi devam ediyoruz. Hatta devam edecek diyelim mi? Hayır. Ah. Vay canına, o onun kıyafetleri. Ama neyse. Artık okula böyle geleceğim. Ya da hala da benim. Diğer kıyafetlerimi giyeyim. Diğer kıyafetlerim de daha güzel gibi oldu sanki. <laughs>